Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ormancı olarak Kong Ming oynayacağız. Ama ısrarla herkes orman gitmeye mi karar verdi? Ne oluyor anlamadım. Neyse, duruma göre bakacağız ama sanırım orman gidemeyeceğiz gibi duruyor. Çünkü iki kişi daha orman girdi. O yüzden büyük ihtimal orman gidemeyeceğiz. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada aşırı sıcak. Bu videodan önce bir video daha çekmiştim ama seste sıkıntı çıktı yine. O yüzden ses kaydı almamış. Tekrar aynı videoyu çekeceğim. Onda da aynı şekilde Kong Ming'i orman olarak girmeye çalıştım ama yine ben orman aldığım halde takımdan biri orman aldı. Yani benim orman aldığımı görerek, ki bu kahraman orman oynanan da bir kahraman arkadaşlar. Yani troll bir build değil bu. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz şimdilik ee, başlamayalım. Orman itemiyle bir bekleyelim. Ormana girecek olan var mı bakalım. Ondan sonra hamlemizi yaparız. Ama sanırım bir ormanımız var gibi. Neyse, ormandan birini iptal edeceğiz. Şuradan ormancı build'imi arkadaşlar orta koridora çeviriyorum. Bu videoda Kong Ming büyücü yapalım, orta koridor yapalım. Çünkü olmayacak belli oldu. Hiç zorlamaya gerek yok. Birinci yeteneği ileri doğru üç bir üç tane e, kristal gönderiyor. İkinci yeteneği üç yüke kadar biriktirip size sıçra etkisi veriyor. Orada bir şeyler oluyor ve ben hiçbir şey yapamıyorum bu arada. Tabii ben sıçra alamadığım için e, orada mal gibi kaldım öyle çarpımla. Neyime yarayacaksa artık şu saatten sonra çarp. Yorum yapmıyorum gerçekten ya. Bildiğin troll bir maç dönüyor. İşte karşınıza ve takıma sürekli botlar gelince böyle saçma durumlara da maruz kalıyorsunuz hani. Neden videolarda bu kadar böyle enerjin düşük diyorsunuz ya. İşte sebepleri bunlar yani, hani eğlenceli değil botlara karşı oynamak ve Bir de böyle oyunu bilmeyen kişilerle oynamak biraz aptala bağlıyorsunuz. O biraz can sıkıcı oluyor işte. Yani şu an alfa testte olduğumuz için adam öyle trolleyen şeylerle giriyor. Ne anlıyor, ne ediyor hiç yani. Dümdüz öyle bomboş oynuyorsunuz. Ultisi de bir hedefe kilitlenip ileriye doğru bir ışık topu gönderiyor. Ve bu ultinizle hedefi öldürmeyi başarırsanız, e, yeniden kullanma süresi direkt sıfırlanıyor ve tekrar kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sanırım Sanji, yani karşı A D C'leri önüne geçti ve bu yüzden öldüremedim. Neyse, ultimizi geri iade aldık gibi. A D C'lerine de vuracağım ama kilitlenmem lazım. Kilitlendim, bakalım öldürecek mi? Öldürdü. beş saniyede iki ulti attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisinde de hedefi öldürdüğümüz için, e, ultinin bekleme süresi otuz bir buçuk saniye ama biz beş saniyede bir iki ulti kullandık. Yani oynanış şekli bu şekilde. Kahramanda ustalaşmak istiyorsanız bunu yapmaya alışmanız lazım. Bu zamanlama çok önemli arkadaşlar. Ultinizi otuz bir buçuk saniye değil, oyun sonlarına doğru bir saniyede bir geliyor. Yani o derece önemli bunu yapmanız. Hedef ölmeye yakınken ultinizi kullanırsanız ultinin ge-, bekleme süresi geri iade ediliyor. Unutmayın bunu. Bu kahramanda uzlaşmanın tek yolu bu. Yanlış hareket yaptık. Oo, of, çok yanlış hareket yaptık. dört kişi oldular ve aşağı bottan gelen, hmm, kasma koridorundan gelen A D C ve support'u görmedim bu arada. Benim hatamdı. Biraz aç gözlülüğüme öldüm orada.
Ormancımız kasmak dışında bir iş yapsa keşke ya. Full sadece kasmış. Teamfight'lara katılmaya zahmet etmemiz paşamız. Şu karşıdaki Dianwei'ye arkadaşlar çok güçlü bir ormancı, bilginiz olsun. Oyun başında çok aktif gibi görünmese de oyun sonuna doğru aşırı güçleniyor ve ikinci siteneği, siteyinden, şey, ikinci yeteneğinden kazandığı güçle birlikte vurmaya başladığında çok yüksek hasarlar alıyorsunuz ve durduramıyorsunuz kahramanı. Dikkatli oynanması gereken, yani dikkat edilmesi gereken bir kahraman. Şöyle öldürebilecek miyiz? Öldüremedik. Çok güvenemiyorum arkadaşlar çünkü öleceğim. Evet, çok güvenemiyorum çünkü sıçram yok. Yani sıçram olmadığı için mal gibi kalıyorum fight'ın ortasında. Acaba bunun için beni ormancı gördüğü halde ormancı olan iki arkadaşımızdan hangisine ilk önce teşekkür edersem bilmiyorum. Bunu yapmayın arkadaşlar ya. Biri sizden önce ormancı işaretlediyse yani almayın. Almayın yani, ne gerek var? Amaç oyun kazanmak değil mi? Niye trollüyorsunuz maçları? Ya sizden önce biri ormancıyı işaretlemiş. Yani ısrarla illa ormancı oynayacaksanız en azından yani kazanma yüzdenizi falan atın. Ona zahmet edin bari. Bok gibi iş yapmayın. Yani şu Kai denilen kişi tam bir bok bu arada. Teamfight'a da katıldığı yok. Öyle sadece orman kesiyor ya. Oyunu sadece orman kesmek için girmiş. Ya öyle bir kahraman. Bakın kaçamıyorum şu an buradan. Mecbur çarp falan atıyorum yani hani peşimi bıraksın slow yesin falan diye. O çarpım şu an slow bile vermiyor. Öyle mal gibi duruyor yani o çarp. Bir saniyemiz eksikti. Son anda kurtuldum gerçekten.
Şu support'un attığı skill'ler de çok tehlikeli olabiliyor. O yüzden çok yaklaşmıyorum. Çalılıkta düşman var işaretini verelim. Çünkü çalılıkta orada skill atmak için pusmuş bekliyor orada. Hiç riske atmayalım. Canımız o kadar çok değil. Yani o pasifi yeriz oraya girersek. Bakın çalılarda bekliyor hala. Çıktı az önce çalıdan. Bu arada skill'lerinizi aradan çalıya atabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede çalıda gizlenen düşmanları görebilirsiniz. Şöyle ulti atacağım ama gelmesi lazım. Görmedim, yanlış hedefe atladım. Support'a atladım zannettim ama support geri gitmiş. Tek ultilik canı vardı oysa ki. Üzdü bu beni. Gir çık yapmanız lazım arkadaşlar. Şu an biz geriye düştük. Gir çık yapmamız lazım o yüzden. Öldüremediğimiz için ultimiz yirmi saniyeye döndü. Normalde bir saniye falan arkadaşlar bu ultinin tekrar dolma süresi. O yüzden ulti ile düşmanı öldürmek çok önemli bu kahramanda. Bir de sürekli bir iki yeteneğinizi kullandıkça kristallerinizi, pasifinizi çok çabuk doldurup kullanabilirsiniz. Bu da sizin seri farm almanız ve orman itmenizi sağlar. Bunu yapmayı unutmayın. Pasifinizi sürekli stekli halde tutmaya çalışın. Şöyle pasifimizi açalım. Karşıdaki kahramana da dikkat edin arkadaşlar. Bu Arena of Valor'daki Iggy'nin aynısı, çok uzak mesafelerden vurabiliyor. Ve sürekli arda arda bomba atabiliyor. O yüzden o kahramana dikkat edin. Ultisi de çok uzak menzilden saldırı gerçekleştirmesini sağlıyor. Sıkıntılı bir kahraman. Support'umuza nasıl destek olabiliriz? Olamayız çünkü ölecek. Şöyle bir ulti denemesi ve aldık. Ama birini aldık sanırım. Diğerini alabilir miyiz? Gelir mi? Çalıya girmiş olabilir mi? Bir deneyelim. Biraz. Yok, kaçmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Ultimiz gördüğünüz gibi az önce kahramanı öldürünce bekleme süresi geri iade edildi bu arada.
Amacımız sürekli onu yapmak. Yani ulti ile adam öldürüp bekleme süresini düşürmek. Şöyle orada bir düşman var. Yerini gösterelim düşmanın. Hop, oraya hiç girmeyelim. Orada bir tık sıkıntı var. Support'u yakalarsak. Dayway burada. Biraz pusalım. Biraz da biz pusalım ya. Bakalım fail olacak mıyız? Support canını fullleyip mi geldi gerçekten? Az önce canı kalmamıştı, ne güzel. Bu arada bizim de canımız bayağı azmış. Manamız bitmiş. Yukarıya koşalım hemen. Bakalım yakalayabilecek miyiz fight'ı? Neyse girmeyelim, öldürecekler zaten. Boşuna skill falan atmakla uğraşmayayım. Şu ejderi de alın ya. Tiran mıydı, derebey miydi? Şöyle kuleyi alalım hızlıca. Alamadık. Canımız çok az, yeterli değil. Şuradan can alalım. Yani açıkçası boş boş dolanmıyorum aslında. Sadece ultimle tek atabileceğim kahramanları arıyorum şu an burada. Şöyle kaçalım çünkü bu arkadaş sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Neyse öldürdük. O arkadaş bayağı sıkıntı arkadaşlar. Yani dediğim kahraman o size. İkinci yeteneğini açtı mı deli gibi tepenize çöküyor. Sıkıntı bir kahraman o. Ultiyi biraz daha bekletip atabilirdim aslında ama korkuya biraz attım. Çünkü dediğim gibi ikinci yeteneğiyle aşırı güçleniyor. Öldürme ihtimaline karşı kule altındayken hazır ultiliyim dedim. Neyse ultimiz zaten çok hızlı dönüyor. Öldürdüğümüzde direkt dönüyor ama yani en azından çok fazla beklemedik ultiyi.
Şurada fight dönüyor. Dian Wei de burada. Onu da bir dürtelim uzaktan. Bakalım fight alabilecek miyiz? Şöyle bir saldıralım. Bakalım kime isabet ederse. Vallahi öldürdük. Öldürdüğümüz için ultimiz yenilendi bu arada. Geride kalıp böyle kill kovalayacağım arkadaşlar. Direkt ulti atabileceğim hedefler arayacağım. Yaklaşma bak, yaklaşma bak. Alanım patlıyor, götümde geziyor ya. Nasıl supportsunuz abi? Yani bana yardım etmek için mi varsınız, beni öldürtmek için mi anlamadım. Bak bak, o da geliyor. Arkadaşım şu support'un attığı yetenek, üzerinizde timer var ya, saat var, geri sayıyor yani. Patlıyor işte bir yerden sonra. Niye şov yapıp geliyorsunuz insanın üstüne üstüne? Şöyle dikkatlerini dağıtalım. Adamlar da boş durmuyor arkadaşlar. Yani bir yandan hem orman dönüp hem minyon alıyorlar. Şuraya biz atalım, riske atmayalım. Toplanmamız lazım. Hasarı da az buz değil yani o hero'nun da. Bak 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 nasıl geliyor, bak git.
Of of of, çok hatalı oynadım. Çok hatalı. Oyun çünkü çok kastı. Oyun çok kastı. Kaçamadım. Gayet iyi oynarken bir an orada çok salakça anlık gaflete düştüm. Her videoda söylüyorum genelde bunu ama pasif oynamayı sevmiyorum gerçekten ya. Ben agresif oynayan bir insanım ve böyle pasif kalan ya da safe oynayamayan kırılgan kahramanlar bana hiç gelmiyor. Yani bana böyle bam güm dalan, böyle dayanıklı kahramanlar lazım. O yüzden tank oynamayı çok seviyorum mesela. Özellikle tankların bir de kitle kontrolleri insanı sinir edip kanserliyorsa böyle o tanka bayılıyorum ben. Benim first main'imdir yani öyle tanklar. Şu an büyücülerde bir tek e, şu robotlu olan kahraman Milady. Onu çok sevdim. Bir de Lian Po'nun kanser eden kitle kontrolüne bayağı bayıldım. Şimdilik iki tane çok hoşuma giden kahraman var öyle. Gerçekten bitsin artık, sıkıldım çünkü. Sanjay şimdi gemisiyle gelir atlar tepemize. Ya onu nereden tutturdun bana? Bak niye tepeme geliyorsun, yanıma uzaklaş işte benden. Tam sıçrıyordum, blok blok yedim ya. Ulan nasıl tutturdun onu ya? Hayır hayır. Allah'tan isabet ettiremedi var ya. O stun'ı bana isabet ettirseydi anda tek yemiştim orada. Ya kaçtım ama kaçtım. Hitbox'ında mı hata var nedir ya? Öfkeli ejderler de geldi bu arada. İş daha da sıkıntı oldu arkadaşlar. Şu an neredeyse ejderi alan kazanır modunda. Oh sıçtım bu sefer, sıçtım gel. Vallahi güme gidiyordum ha. Bu canla ben mahvederler beni bu canla.
Şu an Kai'nin yirmi dokuz saniye içinde öfkeli ejderi alması gerekiyor. Öfkeli ejderin güçlendirmeleri bayağı yüksek. Tam hatırlamıyorum ama şu an ormancımız alırsa onun da detaylarını görmüş oluruz. F P S'imi düşürmek zorunda kaldım arkadaşlar. Bu arada telefonla bugün çok fazla oyun attım. O yüzden telefon bayağı ısındı ve bir yandan da şarja takılı. O yüzden cihaz zorlanıyor. Bu yüzden grafik ayarlarını düşürdüm. Öfkeli ejderha doğdu aynen. Şöyle seri itelim. Sanji'nin gemisine dikkat edelim. Ejder'e saldırın lütfen. Kai nerede bilmiyorum ama bir şekilde ejder yapmamız gerektiğini biliyorum. O yüzden direkt alacağız ejderi. Aldık, güzel. Ne veriyormuş öfkeli ejderimiz? Şimşek saldırısı kahraman olmayan birimlere yüzde yirmi daha fazla hasar verir. Max canlarının yüzde ikisi gerçek hasar olarak düşmanlara verilir. Ondan sonra ejderha öldürüldüğü zamana bağlı olarak maksimum canın yüzde yirmi, yüzde ellisine hemen bir kalkan kazanırsın. Şu an kalkanımız aktif zaten. Ops, ops, ops. Osman tehlikeli. Nerede o? A D C. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli gökten bir şimşek iniyor. Bu öfkeli ejderhanın verdiği bir özellik. Neyse. Bu sefer değdiremedi. Ulan sen de ardı ardına mı atıyorsun şunu? Orada sıkıntı bir team fight dönüyor. Hadi. Engellediler. Diğer takım arkadaşlar hasarı blokladı bu arada. Şöyle kuleleri alalım. Kaç. Ejder boşa gitti. Şu an maç bile bitmiş olabilir bu arada. Sanji'yi gerçekten hafife almamak gerekiyor. Bu arada mainlerimden biri Sanji. Yani San, şu an üç tane kahramanı çok beğendim. Sanji, Lianpo ve Milady. Milani miydi? Milady miydi? Büyücü olan. on sekiz saniyemiz var. Umarım on beş saniyede tutabilir ama üstten ejderler yarıyor gibi.
Bir tık safe kalmamız lazım. Ya da backdoor yapıp arkadan oyunu bitirmemiz gerekiyor. O da şu an çok mümkün değil. Şöyle. Adamın tank olmasından mı bilmiyorum ama ölmüyor. Ölmüyor. Ultimi ölmedi. Ulan. Hay Sancı'ya ya. Sıkıldım maçtan gerçekten. Yine de atacağım bu videoyu da, bok gibi bir video oldu. Gerçekten backdoor yapıp bitirin şuradan yarın ya. Abi ormancı bok gibisin bu arada. Sabahtır oyunun sonuna kadar pasif kaldın. On hiçbir bok yapmadın. Adamlar kastı yani. Bu saatten sonra nasıl durduracağız bizim? Bunu backdoor yapmamız lazım. Bak köpek gibi ölüyorsun sürekli orada ya. Teamfight'lara da girmedim. Mal gibi ölüyorsun. Sen ne yapıyorsun orada? Sen nereye gidiyorsun? Git bari oyun bitir orada, bir boka yarasın, öleceksin ya. Aferin sana. Sana aferin. Sen de ejdere git. Hepsi gelsin ejderi çaldır. Sen tek başına ejdere gir hadi. Hadi gir ejdere. Hadi öldür. Bak bir de bana vurduruyor ejderi. Ulan ejderi bana niye vurduruyorsun? Alsana lan, nereye gidiyorsun? Manyak mı ne? Ejderi bana vurdurta vurdurta kesti bir de. Sen hala orman mı dönüyorsun ya? Allah hala orman kovalıyor. Olmuşsun on beş level. Şaka gibi adam ya. Şu ejderi arkamıza alalım bari. Sance'nin arabasını yersek burada sıçarız.
Biz kuleye oynayalım direkt. Neyse Sancı'ya çıktı aradan. Bitirin abi, vurun vurun vurun, kuleye vurun ya. Sonunda gerçekten yani ıkına sıkıla oyuna bitirdik en sonunda. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Düşünce ve önerilerinizi bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu arada platin bir olduk, sonunda elmasa doğru ilerliyoruz. Ee, kanala abone olursanız da çok sevinirim. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.